Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Manisa Turgutlu'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda arıcılık alanında iki başarılı isim var. Cemil Bey ve Gökhan Bey ile birlikteyiz. Kendilerini ziyaret ettik. Bakalım Manisa Turgutlu bölgesinde arıcılıkla alakalı neler yapıyoruz, faaliyetlerimiz neler, kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Cemil Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Gökhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sohbetimize başlamadan önce e, Cemil Bey, sizlerden ben biraz kuruluşumuzu dinlemek isterim. Arıcılık alanında ne kadar zamandır faaliyet gösteriyorsunuz sizler burada?
Yaklaşık beş seneden beri faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
iki bin on altı senesinde başladık.
Hı hı.
Ee, arazilerimiz var. Erik, şeftali bahçelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle amacımız, e, bahçelerimizdeki tozlamadan, arıların tozlamasından faydalanmak için arıcılığa başlamıştık.
Hı hı.
İki kovan arıyla başladık. E, bugün geldiğimiz noktada yüzlerce arı, arımız var.
Evet.
E, arı ürünleri üretiyoruz. Üretmiş olduğumuz ürünlerden kendimiz faydalanıyoruz. Aynı zamanda bu işin ticari anlamda bir karşılığını bekliyoruz.
Tabii, tabii ki.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Aslında şimdi Gökhan Bey genelde bir şey derler, işte hobiyle ya da işte ilgiyle, alakayla bu işe girilir derler.
Evet.
E, sizler de burada Cemil Bey'le birlikte aslında ortak e, bir şekilde çalışıyorsunuz. E, şu anda iki kovanla başlanmış bir işte aslında hem hobimizi e, paraya ve ticarete de dönüştürmüş olduk ve bundan para da kazanıyoruz.
Evet, e, dediği gibi Cemil'in de iki kovan arımız vardı. Biz bunu e, bahçemizdeki tozlaşma için e, düşünmüştük.
Hı hı.
E, ama arıları gördükçe, merak ettikçe, inceledikçe, yani bunları araştırdıkça daha da e, şey hale geldi. Nasıl anlatayım size? Merak uyandıran hobi e, biçimini aşmış bir duruma geldik.
Hı hı. Evet.
E, böylelikle geliştirdik biz bunu.
Hı hı.
E, yaklaşık yüz yirmi kovan e, bir arımız oldu.
Hı hı.
E, böylelikle bu faaliyete devam ediyoruz e, sektörde.
Evet. Yani aslında sektörde öncesinde hobiyle başlandı. Şimdi de aslında Manisa bölgesinde bu işin ticaretini yapan firmalardan bir tanesisiniz bu arıcılık alanında. E şimdi Cemil Bey, arıdan aslında e, dediniz ki şeftali bahçelerimiz var vesaire vesaire, yüz yirmi kovan arımız var dedik. Şimdi artık ben biraz da işin üretim kısmına da geçmek istiyorum. Tabii ki de bilenler bilir ama bilmeyenler de olabilir ki e, arının aslında e, propolis olsun ya da birçok aslında e, şifalı yönleri var. Ama yine de işin ehlinden dinlemek istiyorum. E, üretim alanında neler yapıyorsunuz?
Şimdi, e, arıcılık dendiğinde ülkemizde genellikle ilk olarak, e, bal aklımıza geliyor.
Evet.
Yalnız arının katma değerli olarak, e, diğer ürünleri de var. Sizin de bahsettiğiniz gibi, e, başta bal olmak üzere balla beraber, e, biz bahar döneminde arıdan polen elde ediyoruz.
Evet.
Polenlerini alıyoruz. E, onun üzerine, e, belli bölgelerde, e, Baharın sonlarına doğru tekrar gelişmesi için arıyı Kütahya çevresine götürdüğümüz takdirde orada propolis e, ham maddesini alıyoruz. Propolisle beraber e, arı sütünden arının mümkün olduğunca faydalanmaya çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda e, diğer arı ürünlerini de elde etmek için e, çalışmalarımız var. Bunlardan bir tanesi e, arı zehri. E, bu aşamada şimdilik elde ettiğimiz ürünler bunlar.
Evet.
Tabii
Tabii ileriye yönelik planlar, projeler eminim ki vardır. Sürekli araştırma halindeyiz sanırım.
Evet, evet. Ee, ana arı üretmeye çalışıyoruz. Ee, her sezon buna ihtiyacımız oluyor. Ee, bununla ilgili aldığımız setlerimiz var. Ee, bu setlerle e, sezon başladığında e, damızlık analarımız var şu anda aldığımız araştırma enstitüsünden. Ee, bunlarla e, ana arı üretiyoruz. Ee, bu bağlamda da arı ile ilgili faaliyetlere devam ediyoruz.
Aslında çalışmalarınız öncelikle bal, baldan sonra işte propolis, polen, e, arı sütü. E, aslında arının her şeyinden hemen hemen faydalanıyoruz. Faydalanmaya da devam edeceğiz. Şu anda araştırmadıklarımız ya da yürürlüğe koymadıklarımız da var.
Aynen. Evet. Aynen.
Sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz aslında bu sektörde.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsun.
E, bunların aynı zamanda şimdi siz Manisa Turgutlu bölgesinde faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
E, bizler de sizleri yerinizde ziyaret ettik ama şimdi bu ürünlerin gönderimlerini peki Gökhan Bey biraz gönderim koşullarından da bahsedelim. Gönderimlerini Manisa dışına yakın illere, ilçelere olabilir ya da atıyorum tüm Türkiye'ye gönderme olasılığınız var mı?
Evet, evet. Tabii ki tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Anlaşmalı kargolarımız var. Bunlarla e, istenen her yere kargo ediyoruz ürünlerimizi. E, gerekli straforlar içerisinde e, zarar görmeyecek şekilde bunların gönderimini gerçekleştiriyoruz. E, polenlerimiz şeyde soğuk zincirde e, muhafaza ediyoruz. E, bu şekilde onları da straforla muhafaza ederek gönderimlerini gerçekleştiriyoruz.
Yani her türlü önlemi alarak buradaki ürünleri Türkiye'nin dört bir yanına kargolayabiliyoruz.
Tabii ki.
Sadece sizinle iletişime geçmeleri yeterli bu konuda.
Aynen, evet.
İletişime geçtikleri e, takdirde sizler buradaki ürünleri e, evlerine kadar en iyi şekilde gönderebiliyorsunuz. Şimdi burada peki Cemil Bey ve Gökhan Bey sizler işte arıların eminim ki bakımları da bir o kadar önemlidir.
Evet.
E, tabii bu e, çok da bilinen bir şey değil ama e, arıların bakımını da bizzat sizler üstleniyorsunuz ve bunu sanırım yakından takip ediyorsunuz.
Tabii mutlaka. Mutlaka. E, arılar nihayetinde canlı birer e, en küçük aslında hayvan. E, onlar bir yaşam döngüsü içerisinde yaşamlarına devam ediyorlar.
Hı hı.
Bu yaşamlarını arıların bozmadan daha sağlıklı bir şekilde bir araya getirip e, biz arı ürünlerini e, en verimli şekilde arıdan alıp onların yaşam döngülerine zarar, zarar vermeden hatta daha da fazla geliştirip arıyı tanıyıp anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, burada öncelik e, arıdan ürün elde etmek, arıdan e, oluşturmuş olduğu ürünleri almak değil, arının yaşam standartını maksimum seviyeye çıkarmak ki bu şekilde e, verimli bir şekilde biz de arıdan faydalanalım, arı da gelişmeye devam etsin. Aynı zamanda doğaya faydası olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Şimdi son olarak artık kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının adını sizlerden öğrenelim ki zaten tüm Türkiye'ye ürün gönderebiliyoruz dedik. Hazır kış aylarındayız.
Evet.
E bu propolisler, polenler, ballar vesaire bunları da aslında evimizden eksik etmememiz gerekiyor. Bunun için sosyal medya hesabının adını söyleyelim. İzleyenlerimize siparişler için bir incelesinler.
Biz sosyal medyada BİKOVAN Arıcılık olarak e, bulunuyoruz. E, Facebook'tan ve Instagram'dan da bizi takip edebilirler.
Evet.
E, bu şekilde ulaşabilirler bize.
Sipariş için de iletişime geçebilirler.
Sipariş, evet. Aynen, telefon numaralarımız mevcut zaten e, sosyal medyada da. E, bu şekilde bize ulaşabilirler.
Tekrardan öncelikle yapmış olduğunuz işlerle alakalı başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sizleri aslında birazdan bu arı kovanlarıyla, güzel bahçeyle baş başa bırakacağım. Oradaki e, yerleri sizlere çok daha detaylı göstereceğim. Ama öncesinde bizlere zaman ayırdığınız için tekrardan teşekkür ederim ve röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alalım sizlerden.
Kaliteli e, doğal bal tüketmek isteyenler e, bizlere ulaşabilirler.
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz Cemil Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden önce sizin de izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp röportajımızı bitirelim.
Şayet Manisa ve bölgesindeyseniz e, arıcılık yaptığımız alana sizi her zaman için bekleriz. E, Manisa bölgesinde olmayan e, müşterilerimiz veya arıyla, arı ürünleriyle ilgili bilgi almak isteyen e, tüm yurttaş, vatandaşlar için de sosyal medya hesaplarımıza sizleri bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz röportajımızın sonuna geldik. Aslında burada söylemiş olduğumuz gibi, e, çok faydalı bir, e, hayvandan çok faydalı ürünler çıkartılıyor.
Evet.
Doğru.
Bunlara sizle sahip olmak isterseniz dediğimiz gibi kış aylarına giriyoruz. E, bunları önlemini almak için sosyal medya hesaplarından, e, bal olsun, propolis olsun, polen olsun ya da arının herhangi farklı bir ürünü olsun. Zaten bunun için detaylı iletişime işin ehilleriyle Cemil Bey ve Gökhan Bey ile yapacaksınız. Sosyal medya hesaplarını adını verdik sizlere. Sizleri oraya davet ediyoruz. E, sizler de gerçek balla tanışın diyoruz. Bizler sizler için gelip buraya referans olmuş olduk. Manisa bölgesindeyseniz de bu güzel bahçeyi aslında görmek için bile sizleri buraya bekliyoruz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna kaldığı yerden Manisa'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.